Evet, herkese hayırlı sabahlar, yeni bir güne Bismillah diyelim. Ben Ersin Keskin. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz deyiz. Çok şükür elhamdülillah. Yoğun güne, yoğun bir güne, yoğun bir iş gününe herkese hayırlı sabahlar diyelim. Depomuzu boşaltıyoruz. Sıraç, Ercin, Hamit çimleri biçti. Şu an çimleri çuvallıyorlar. Depomuzu boşaltıyoruz. Depomuz doldu. Yine beton olduğu için çok çabuk doluyor. Sızıntı da var. Baya bizi uğraştırıyor yani. Tam anlamıyla öyle diyelim. Ben de biraz gölgede istirahat edeyim dedim. Fındık ağacının gölgesinde. Hava yine bugün sıcak ama biraz da esiyor en azından. Şehirlere göre nazaran baya serin köy. Çünkü dün gece baya serindi, üşüdük neredeyse. Ama şehirlerde öyle bir imkan yok maalesef. Dediğim gibi şu an Sıraç'ta Ercin, Hamit o işleri hallediyorlar. Yılmaz traktörde depoyu boşaltıyoruz. İşlerimiz bu ara yine biraz yoğun gibi geçiyor. Tamam mı Sıraç? Şimdi onun ağzını sonra bağlayın. Tamam mı? Onu ineklere götüreceğiz. Oho, bir çuval full. Bastırın haydi. Kaldır indir, kaldır indir. Aferin. Bir daha. Haydi bir daha. Tamam. Aslında sıra sen üstüne bir otursan o iyice hal olur da. Değil mi Ersin? Hı?
Aha.
Hal olmaz mı sence?
Olur.
<clears throat> Vallahi ipi bulun bağlayın. Benim cebimde var ama bana lazım.
Var. Ela da işte baba.
Çam ağaçlarımız kocaman. Ersin bu çam ağacının yanına gitsene. Çam ağaçları bayağı büyüdü. Git bakalım senden ne kadar büyüktü. <laughs> Ya maşallah. Oho, bayağı fark var. Ben bir geleyim. Bir ara geçen sene bununla böyle boyumuzu ölçtüğümüzde aynıydı boyumuz. Diğer videolarda da görebilirsiniz. Şu an benim iki kat oldu.
<laughs>
Vallahi iki katı oldu maşallah. Seneye Allah izin verirse artık yani baya baya giderler bunlar. Bu da düzeldi. Bu diğeri, diğer çam ağacı lavabo deposuna baya etkileniyordu, sararmıştı. Şu an düzenli boşalttığımız için tekrar yeşile döndü.
Bre vanik de değişti, saçı da değişti.
Çam ağacı, kiraz ağacım kurudu maalesef. Yani bilmiyorum kurudu mu kurumadı mı. Yaprakları döküldü. Ama yeşerir mi yeşermez mi? Bilemem seneye Allah izin. Aa, yeşeriyormuş. Aha bak yeşeriyormuş. Tekrardan açıyor. İyi.
Burada da armut ağacın yerinden ağaçlar.
Tamam. Tamam, tekrardan patlıyor. Harika, vallahi süper oldu işte bu.
Vay be, üzümlerimiz süper olmuş. Zaten bir üzüm tuttu, başka da tutmadı. Yani ayva ağacı bile tutmadı maalesef bu sene. Bağlayın ağzını. Sonra ineklere götüreceğiz onu. Evet Yılmaz, onlar depoyu boşaltsın. Ben de şu temiz olan kirişleri ayıracağım. Bunları büyük ihtimal ayrı ayrı satmayı düşünüyorum. Çünkü çok temiz, yıpranmamış, cam gibi duruyorlar. Herhalde 30-40 tane var. 20-25, 30-40 tane öyle bir şey var. <laughs> Bayağı odun var ya. Bunlara hepsinin hakkından gelecek miyiz bilmiyorum. Babam yarın Allah'ın izniyle gelecek. İnşallah Allah'ın izniyle onun da yardımıyla yaparız. Evet, şöyle bir 5 dakika dedik fındık ağacının altında istirahat edelim. O arada Kenan abi, Kenan Kızılkaya misafirimiz geldi. Birkaç gündür sözleşiyorduk. Nasip olmadı buluşmak. Bugün nasip olduk buluşmak. O da sağ olsun videomuzu çekmeye geldi.
Anca gelebildik valla.
Biz de Kenan abi çekelim bir. Kendini bize bir sağ böyle tanıt abi. Nereden geliyorsun?
Olur olur.
Kimsin?
Ben Kenan Kızılkaya, Yeniceovalıyım. Yaşımı söyleyeyim mi? 83 doğumluyum.
Söyle. Maşallah.
Danimarka'da ikamet ediyorum 2006 yılından beri. Orada aktif olarak satış pazarlama işleri yapıyoruz. Onun yanı sıra ben 15 yaşından beri bağlama çalıyorum.
Maşallah.
Kütükşahlı abim Ramazan Kaya ile beraber 10-12 senedir de beraber müzik grubumuz var. Eğlencelerde, organizasyonlarda müzisyenlik yapıyoruz. Onun yanı sıra ben son 6 aydır, yani YouTube kanalım benim herhalde bir 8-10 yıldır var ama hiç bir içerik yoktu içinde. Son 6 aydır da aktif olarak YouTube'a içerik üretiyorum.
Maşallah. Güzel de içerikleri üretiyorsun.
Teşekkür ederim.
Takipteyiz yani.
Valla yani aboneler son 3-4 videoda yükselmeye başladı.
Evet.
Şu anda 1400 küsür herhalde.
Yani. Maşallah.
1500'e yakın abonem oldu.
Oo. Oy maşallah.
O 1000 saat işte 1000 abone 4000 saati geçtik.
Evet. Aynen. Aynen.
İlk maaşımı aldım yani.
İyi maşallah, iyi. Yani artık problem yok.
<laughs> Ya şeyle çok soruyorlar mesela ben bu aralar köyde falan gezerken.
Tamam her ro.
<laughs>
Yani tam röportajın ortasında tamam.
Götür götür.
Her. Gel çay iç gel. Tamam sen git.
Vara vara.
Abi kusura bakma.
Ya estağfurullah abi.
Mecbur cevap vermezsek ikide bir çağırıyor Yılmaz.
Yo yo. <laughs> Köy yeri.
Görmüyor da bizi burada.
Devam et.
Vallahi öyle işte, böyle çok büyük kazancı yok. Sen içindesin zaten, biliyorsun.
Yani evet.
Yani şöyle bir ayda bir 200-300 bin izlenirsen belki güzel bir maaş bırakır.
Aynen.
Ama bizim izlenmeler şu anda 30, 40, 50 binlerde.
Aynen. Evet.
Yine de bu aboneyle bence izlenmelerimiz çok çok.
Güzel bence de. Yani harika.
Yani çoğu insan tanıyor.
Evet.
Çarşıda gezerken abi kamerayı da bizle çeksene.
Evet.
O duruma geldiysek bence bu bir başarı.
Evet, geldi. Tabii canım abi.
Yani 1500 deyip de az bir stadyum yani.
Abi 1000-1500 kişi de az değil yani. Yani koskocaman aile demek.
Yani bir aynen büyük bir şey.
Yani evet, büyük, çok büyük bir şey.
Hani bir basket maçındaki seyirciler demek yani.
Aynen yani bugün başlayan adam 10 kişiyle 20 kişiyle başlıyor. Adam bunalımlara giriyor. Bir yılda ancak 100-200 abone yapıyor.
Evet.
Yani 1500-2000 abonelere ulaşmak da pek kolay bir şey değil yani.
Kolay değil abi.
Girmeyen bilmez.
Aynen.
O YouTube şeyine girmeyen orayı bilmez.
Ben bir kısır döngüye girdim bir ara.
<laughs> Evet.
900 küsürde kaldı. Dedim ne olacak ne olacak? Bu YouTube'daki hani böyle yardımcı oluyorlar işte, şunu yaparsan şöyle olur.
Evet.
Ben hep onları eskiden böyle aşağı yukarı geçerdim. Ya dedim ben bunu bir gün uygulayayım.
He.
Gerçekten bana çok faydası oldu. Halen de profesyonel destek alıyorum.
Allah Allah.
Yani para kazanıyoruz derken ben şu an kazandığım bütün parayı halen aslında yatırıyorum.
Aynen.
Yani burada nereden baksan 30 bin kronluk malzeme var.
Evet. Evet.
Yani drone'udur, kameradır, mikrofonudur.
Gerçekten çok kaliteli de malzemelerim var.
Bu geleceğe bir yatırım abi.
Bence de. Abi büyük bir hatıra da bırakıyorsun.
Şu yaptığımız bütün bence de öyle. Bence de öyle.
Çok, çok büyük bir hatıra bırakıyorsun. Ben sen abone derken abi 9 yok 999 kişi olmuşum. 1000 kişiye bir kişi kalmış. Bu WhatsApp işte diğer sosyal medyalara yazı yazdım arkadaşlar. Sizden ricam bir kişi olmamışsa o da olsun. En azından paran kazanmam işte falan açılsın.
1000 kişi olsun. Açılsın.
Canlı yayınlar açılsın. Abi attım an girdim iki kişi eksilmiş.
He.
Ya dedim <laughs> niye böyle yaptınız? Yani belki şaka niyetine yapan da vardır bilmiyorum, sağ olsunlar. Sabah kalktığımda 1010 kişi olmuş. Yani gerçekten o binlere gerçekten harika bir şey vallahi.
Ama o mutluluk nasıl bir şey? 1000 kişi. Düşünsene hiç tanımadığın, belki yarısını tanıyorsun.
Yani yani
1000 kişi senin ne yaptığını merak ediyor değil mi?
yani abi 1500 kişi büyük bir başarı bence.
Bence çok güzel. Bence de öyle.
Çok videoların çok kaliteli gerçekten.
Teşekkür ederim.
Kenan Kızılkaya abinin sayfasını ziyaret etmeyi unutmayın. Gerçekten çok kaliteli videolar var. Çok da değerli bir kişiliğe sahip.
Teşekkür ederim canım benim. Sağ ol.
Çok zarif, güzel bir insan gerçekten.
Sen de öylesin.
Allah razı olsun. İnşallah linkini ben pek hani video yapıştır kopyala yapamam belki ama inşallah linkini aynen orada linkini yapıştırmayı unutmayalım.
<laughs> Ben sana yardımcı olurum.
En azından sayfanı ziyaret edecekler. Merak edenler gerçekten dediğim gibi abinin sayfası çok harika bir video içeriği var.
Beklerim.
Reklam olsun ya da böyle sağ olsun tanıtımlar olsun, gerçekten çok kaliteli videoları var. Ziyaret etmeyi, abone olmayı da unutmayınız lütfen. Sizden ricamdır.
Teşekkürler. Teşekkür.
Var mı bir diyeceğin abi?
Valla bizleri takip edin. Sizler için güzel şeyler yapıyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında İzleyen bir sürü insan var.
Evet.
Sanki şartlanmış gibiler işte her cumartesi pazar dizi bekler gibi.
Evet. <laughs> Evet, evet, aynen.
Eskiden hani yalan rüzgarı vardı ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Vallahi bak eskiden öyle diziler vardı.
Aynen.
İnsanlar şu anda sen bir hafta geçtin mi abi video niye gelmedi? Ya senin şahsi işin oluyor.
Aynen. Tabii, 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 tabii.
Ne bileyim zamanın olmuyor.
Hastalık oluyor Allah korusun yani.
Oluyor da oluyor.
Yani.
Sen de aslında bir videoyu bir güne sığdırmak yani bu videonun 3-4 günlük bir mazisi oluyor.
Çok zor.
Şimdi ben çekime geldim.
Aynen.
Bu video bugün ayın 20'si mi kaçı mı bilmiyorum.
Evet.
Bu girene kadar zaten köyde de internet çok sıkıntılı.
Çok yavaş.
Ben Halil abinin videosunu 4 günde yükleyebildim.
Oh.
Vallahi bak. Öyle yani diyeceklerim bunlar.
Yani. Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Evet, misafirimiz Kenan abi gitti sağ olsun, röportajını yaptı. Anlattık ne işler yaptığımızı, neler yaptığımızı. Şimdi işimizin başına tekrardan dönelim. İşlerimize devam edelim. Şu işi biraz hafifletelim, bitirelim. Bayağı sıcak ama bu işin de bitmesi lazım. Bir an önce. Dediğim gibi bayağı bir odun var içerisinde. Kullanılacak da bayağı malzeme var. Şu an kullanılacakları ayırıyorum. Temizleri ayıklamaya devam. Gerçekten böyle cam gibi, yıllar geçmesine rağmen cam gibi duruyorlar. Çok işe yarayacaklar bunlar inşallah. Hami temizlemeye devam ediyor. Ben inekleri aramaya gideceğim birazdan. Biraz da serinlik etsin, başım çatlayacak yoksa. Ela, ne yapıyorsun?
Abone olmayı unutmayın.
Yardım mı ediyorsun sen?
Evet.
Esma ile yardım ediyorlar. Çalışıyoruz. Biraz serinlik çöksün, bir daha gelelim. İnekler hemen yakındaymış. Onların yemlerini falan hazırladım. Şöyle bostandan taze taze salatalık yiyeyim dedim o zamana kadar. Bayram abi, Bayram Çetinkaya, selamlar olsun sana. Hakkını helal et. Geçen gün yazmıştı bana, orada olsaydım hepsini yerdim diye. Senin yerine de yiyeceğim. Bir tane benim, bir tane Sıraç'ın, bir tane de senin yerine yiyeceğim inşallah. Hakkını helal et abi. İnekler geldi. Biçtiğimiz otları yiyorlar. Değil mi fıstık? Hı? Şöyle bir buzağımızı kontrol edelim. Oh! Hulu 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 hulu. Hey maşallah. Acıkmış. Bugün sinekler aşırı. Şimdi köye gideyim, işime devam edeyim. Oy oy. Ela, kandile mi gidelim?
Evet.
Köydeki işleri halen bitirmiş değiliz. Oradaki işe yarayanları hepsini bir nevi yani olsa da ayırdık. Şimdi Kandil'e gidiyoruz. Yarın annem babam onlar geliyor. İnşallah tüpü falan değiştireceğiz. Yani onların alışverişini yapacağız. Yarın Konya'ya gidip Allah'ın izniyle annemle babamı, kardeşimi alacağım. Kardeşimi daha, erkek kardeşimi daha önce hiç görmediniz. Yani YouTube sayfam açıldı açılalı bir Finlandiya'da o videoda gördünüz sadece. Şimdi Türkiye'de göreceksiniz Allah'ın izniyle. Sağ salim yarın gelsinler inşallah. Şimdi Kandil'e dediğim gibi gidiyoruz. Oradaki eşyalarımızı alalım, gelelim. Allah'ın izniyle yarın devam edelim, değil mi Ela?
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ela ile Esma benimle eşlik ediyorlar bakalım. Evet, Konya'ya geldik. Şu anda arabanın buraları yırtılmıştı. Yeni bir kılıf takacağız inşallah. Mustafa abi bize yardımcı olacak inşallah Allah'ın izniyle. Kılıfları değiştireceğiz arabaya. Yenilenecek biraz daha. Yeni kılıflarıyla eski kılıfların çekeceğim birazdan. Şöyle eski kılıfları. Konya'dayım. Babamla annemi almaya geldim. Eskileri değiştiriyoruz. Sıcak abi, Konya çok aşırı sıcak ya. Vallahi aşırı derecede sıcak. Bunu beğendik. Mustafa abi bize bunu takacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet, güzelmiş gerçekten. Kadifesi falan harika gözüküyor inşallah. Güzel olacak. Eski halini çektik. Bir de yeni halini çekeceğiz. Mustafa abi bu işin tam ehli bence.
Allah razı olsun.
Şunu bir göstereyim ben. Şöyle eski haliyle yeni hali arasındaki farkları göreceğiz. Aziz Allah. Zımba gibi bir şey bu ya.
Aynen.
Vallahi evet. Resmen taş gibi yapıyor ya.
Bunu at bunun yerine kımıldamaz bize.
Buraya gelmek isteyen varsa, ne sanayisi diyorlardı Mustafa abi buraya?
Karatay Sanayi.
Karatay Sanayisi'nde Tevdit Oto Döşeme'ye gelebilirsiniz. Gerçekten işi çok düzgün insanlar. Şöyle göstereyim. Sağ olsun abimiz işinin ehli. Eskiler çöp oldu. Mustafa bir de yeni halini çekelim.
Aynen.
Evet, tertemiz. Harika oldu. Arabayı bir de yıkamaya verdik mi? Tertemiz olacak inşallah. Güzel oldu. Şöyle. Yeni haliyle eski hali. Tamamdır. Eline koluna sağlık Mustafa abi. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan kardeşim.
Şimdi kılıf işi tamam. Bir de klimayı dolduralım. Klimanın gazı bitmiş. Havalar sıcak. En azından klimayı kullanalım. Çünkü çok sıcak Konya. Klima olmadan olmuyor. Saran Oto Elektrik klima dünyasına geldik bakalım. Eksik bitmiyor abi. Konya köyün herhalde 3 katı sıcak ya. Beton olduğu için.
Ne kadar şu an?
Evet, klima gazını şu an kontrol ediyorlar. Kaçak göçek var mı diye.
Bilmiyorum, şeyde kalmadı. Bir kişi kalmadı.
Şu an gazı basıyoruz. Evet, klima şu an buz gibi. Gerçekten çok faydasını gördük, bulduk. Babam onları aldıktan sonra direkt köye gideceğiz. İnşallah köyde Allah'ın izniyle devam edelim.
Oh oh be, köyümüze geldik çok şükür ya. Evet, misafirlerimiz hemen damlamaya başladı. Çok şükür. Hazer köye geldik. Mutlu musun? O ne ağzında?
Jelibon.
Hmm.
Evet, merhaba.
Evet Bayis. Geldin köye. Aleykümselam. Benim kardeş işte Bayis. Hüseyin dayı geldi. Halil amca onlar. Feyzi hadi gel. Gel. Oturalım ya. Evet çok şükür vallahi vatanımıza köyümüze geldik elhamdülillah. Bin kere şükür.
Kurdanı bu
Yani işte yani orayı.
Bere nefes medgu bu paşa yabani xwari be nabera parsiya ra dikir derzi fiş. Merci xo her ki hacer nakir.
Navingi yağı. Selamet atana.
Yani.
Bayis.
Evet, yeni bir güne işle başlayalım, işlerimizi yapalım. Sıraç ve Bayis'in yardımıyla Allah'ın izniyle işlerimize başlayalım. Tahtaları ayıralım. Sıcak ama yapacak bir şey de yok pek. Boş durmak da olmaz. Kendimize yeni küçük bir kedi aldık. Onu sonra göstereceğim sizlere. Evet, kovboy şapkamızı taktık güneşten korunmak için. Şimdi odunları kesmesini hazırlamak için bir önce masa hazırlayacağız. Ondan sonra taktik ve şey işlemleriyle birlikte Allah'ın izniyle odunlarımızı kesmeye başlayacağız Yılmaz ve Bayis'in yardımıyla. Bakalım kaç günde ne kadar zaman sürecek kesmemiz. Ya Allah ya Bismillah. Şimdi Bilal abinin getirdiği makineyle şöyle bir önce sıkalım. Heh, şurada yok, neredeydi? Evet, buradan keselim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Ha, zinciri tamam. Şöyle bir plan yaptık. Bunu şöyle bağladık birbirinden ayrılmaması için. 30'ar santim odun yapacağız. Böyle bu şekil bir deneme yaptık. Yalnız makinelerimiz biraz zincirleri körerdiği için pek kesme imkanımız olmadı da keseceğiz yani. Ama çivi çok olduğu için şöyle çiviler bayağı içinde büyük çiviler de var. İşe yarayan tahtalar ayırıyoruz. Bunu yapacağız. İnşallah devam edeceğiz bakalım kesmeye. İnşallah çivilere değdirmeden keseceğiz. Böyle bir masa yaptık zaten. Masayı yapıyorduk en son. Şöyle buranın üstüne koyduk. Kimsenin tutmasına gerek kalmadı şu anlık.
Güzel bir şey olacak inşallah. Şöyle bir gösterelim. Hamit Ela'nın yardımıyla. İşim olduğu için Yılmaz'la Baysı ineklere gönderdim. Dedim siz gidin inekleri halledin. Ben de o zamana kadar inşallah burayı biraz hafifleteyim de serinlik çöktü. Garaja almamın sebebi hızar burada toplanabilir, dağılmaz, çuvallayabiliriz. Hem burası da serin olduğu için burada yapacağız inşallah. Güzel de olacak Allah'ın izniyle. Videolar... Teşekkürler Minoş. Videolar bazen geç gelebiliyor işlerin yoğunluğundan. O yüzden kusura bakmayın, özür dileyerek, hepinizden özür dileyerek. O yüzden yani kısa zamanda yüklemeye çalışacağım. İşler azaldığında tekrar videolar sabit 2-3 gün içerisinde hep gelecek inşallah Allah'ın izniyle. Bakalım. Durum böyle. İşlerimiz bayağı yoğun yine. Babam onlar geldi. Cemaati çektik size. Bu geniş tahtaları da ayırıyorum. İşime yarayacak bu tahtalar. Bayağı bir malzeme var burada vallahi. Vay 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 vay. Bunlar hepsi kesilecek şöyle. İşe yaramayanlar hepsi kesilecek. Şimdi sistem böyle abi. Bunun üstünden sıkıyoruz bunu. Sonra kesime başlıyoruz. Kimsenin tutmasına gerek kalmıyor. Bayağı bir odun çıkacak gibi de. Bakalım kaç çuval çıkacak. Tabi bugünlük bir iş değil. Bir hafta sürebilir. Çünkü bayağı var. Diğer işlerimiz de var. İnekler var. Yani işlerimiz çok ama bunu arada serinlikte, sıcak havada olsa serinlikte keseceğiz en azından. Bakalım ne kadar keseceğiz. Yap bakalım Hamit onu. Böyle. Şöyle. Sıkıyoruz üstünde. Ama herhalde yanlış bağlamadık değil mi?
Bilmiyorum.
Şöyle bir çekelim buraya. Heh. Yok, herhalde az bağladık ya. Tamam. Ne oldu? Sıcak mı? He? Yıkayım mı seni? Gel bir bana bak. Şş, bana bak. Tosun. Şşt. Küsmüş lan? He? Küsmüş. Benim canım, benim canım. Benim canım, benim canım, benim canım, benim canım, benim canım. Benim canım. Seni yıkarım birazdan. Evet, odunları şöyle.
Tamam. Şimdi taş gibi oldu işte. Kesmeye hazır. Evet Hamit Bey, vallahi iyice yoruldum. Bugün dediğim gibi işler gerçekten yoğun. Akşam olmuş işte, halen bunları bitirmek zorundayım. Yoksa diğer işlerimiz de var. O yüzden getirdik, mecburen bitireceğiz. Dediğim gibi o yüzden işlerin yoğunluğundan yani biraz videolar geç geliyor. Şimdi halen de çalışıyoruz yani. O yüzden bazı arkadaşlar merak ediyor işte videolar niye geç geliyor diye. Hamit de yüzümü çekse iyi olacak. Evet. Yani tahtaları çekmek <laughs> zorunda değilsin. O yüzden kusura bakmayın dediğim gibi. Şimdi yine çalışıyoruz. Yine devam ediyoruz. Allah'a çok şükür, bin kere şükür. Sonuçta kendi işimiz. Umarım yorum yapmayı, paylaşmayı, özellikle abone olmayı unutmazsınız. Bir dahaki videoda, bir dahaki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.